Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bismillahirrahmanirrahim. Bugün sizlerle birlikte hatıra vlogu çekiyoruz. Beni doğuran öz aşkı Zafet Dikiren annemle Bilgişir'e gidiyoruz. En sevdiğimden. İnşallah kanalımıza videomuza abone beğeni yorum atmayı unutmayınız. Hatıra vlogumuza geçelim, uzun vlogumuza. Abone olun. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Arkadaşlar gidiyoruz.
Her zaman yanımda, bebeğim benimle, mükemmel yarınlar.
Arkadaşlar inşallah kanalımıza videomuza abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Bilgisayarda görüşürüz. Evet arkadaşlar, bilgisayara geldik. Gidiyoruz değil mi? Evet. Yine de abone olmayı, bana yorum atmayı unutmayın. Bilgisayar görüşürüz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, bilgisayara gidiyoruz. Ay. En sevdiğim yaptım. Oturduğum zaman görüşürüz. Arkadaşlar geldik. Arkadaşlar, arkadaşlar şöyle. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bu da bitti. Şimdi tatlılar geliyor. Değil mi? Evet arkadaşlarımız geldi. Arkadaşlar abone olun. Neden aşkına?
Sağ ol bebeğim.